Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir akşamdayız arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Aleyküm selam arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Sevgili takipçilerimiz.
Arkadaşlar görüyorsunuz benim en çok sevdiğim mata yapıyorlar. Annem diyor mata. <laughs>
Hasan hiç sevmez bunu arkadaşlar.
Patlıcan gözlemesine ben bayılırım arkadaşlar.
Bu neydi kız?
Ömer'e babanı çağır geldi değil de.
Ömer abi anahtarı istiyorum, gel. Gel.
Babanı çağır geldi değil de Ömer'e. Yakandan mı tutup geliyor?
Gel abiye götürelim, abiye gel. Götür, geri verecek.
He, tuttu yakamdan. Hatta anne anne diyor. <laughs> Buramda da tutmuş yakamı arkadaşlar.
Bir de bağırıyorsun normal, hatta diyor hatta diyor öyle.
He, bir bağırıyor sanki bir şey varmış gibi.
Bak biz bunu, Cansugül bunu ben yapmadım gerçi. Şeyde yaptık arkadaşlar. Ocağın göz şeysinde, ateşinde, ocak ateşinde.
Güzel olmuş ama güzel olmuş.
Arkadaşlar közümüzü bile israf etmedik.
Siz o biberle beraber mi yapıyorsunuz onu?
3 tane yaptık kardeşim, çok değil.
Bu biber öyle yaparsanız bunu kimse yiyemez, ben size söyleyeyim.
Zaten biz de söyledik, onu biber isteyen içine koysun dürümünün,
Aynen.
Bence de.
yenmezse israf olmaz.
Çünkü çok acı.
Bak hele nasıl sıcak.
Biz sabah mıydı Cansu yediğimiz şey diyor.
Sabahtı.
Sabah annem gidiyormuş.
Istıran atıyor biberi, ıstıran atıyor.
Cansu'ya bir tane ısıtır dedim ille değil. Bu bir ısıtırdı.
Hasan'ım kuzum bunun içine kuru soğan pek yakışır lan.
Esnaf bu sevmiyor da bu pek severim.
Sen niye sevmiyorsun, ciğerin pek iyi olur.
Öyle de seviyorum da böyle daha iyi hoşuma gidiyor.
Bu
Yok kardeşim yok.
Sade.
acı biberi sabah babam bana uzatmış arkadaşlar. Bunu İsa 100 lira vereceğim diyor. Vallahi yemem ben dedim. Ne yapacağım 100 liraya gayrı bir sakız etmeyecek neredeyse.
<laughs>
Gitmeyecek bir de 3 gün kıvranacaksın ona.
Boğazımı yaktırma değil mi? <laughs>
Çok yakıyor ya acı.
Babacık çok bir de yiyeyim diye. <laughs>
Yemeyeceğim biliyor musun? O yüzden diyemedim vallahi.
Ama ben yedim de sonra da yaktı. Bağlanan şeyle yağıyla zor şey yaptım arkadaşlar.
Ya ama bu bir artistlik yapıyor ki bak diyor, diyor avrat ben nasıl yiyorum diyor.
Ama nasıl yedim ya?
İyi ettin.
Sucuklu yumurtamız da var Hasan'ım.
Arkası kötü oldu ama.
Sucuklu yumurtamız da var menümüzde.
Hani yumurtası yok bunun.
Hazırda ya.
Ha, hazırlanmış.
Şey diyecek.
Katılacakmış.
Hazırda. Bunu yapalım sonra da onu yapacağız inşallah.
Çorbayı da şöyle bölüştürmüşler arkadaşlar.
Arkadaşlar sizde de oluyor mu bu konuşma şeysi?
3 tane.
Kekememelik 3 değil 4 tane. Benim hakkım orada. Biri de Derman bacımın, biri İlkay bacımın.
Ha, bir de buradaymış.
Biri de annemin.
Biri de Yasemin bacımın.
Evet.
Hakkılarımızı da ayırdılar. Kardeş payı.
Afiyetle için inşallah. Aç diyor bak Ömer Baba gelecek yine arkadaşlar.
Aç da gelsin.
Gel bakalım Ömer Baba.
O kapıda dışarıda kaldım pek ruhu daralır.
Araba hanım, arabanın kontağını göster bakalım izleyicilerimize.
Ömür onu sen verme de bir gezelim onunla.
Bakın bir bakın.
Gezelim
Bir
Arkadaşlar Ömer
ikimiz.
bay bay yap Ömer.
elinde anahtar oldu mu kendisini büyük adam gibi hissediyor. Çok gururlu hissediyor böyle.
Kontağı çok seviyor arkadaşlar. Buna hatta Neriman abla da kontak falan gönderdi diye. Cansu'nun videosunda gördünüz onu da.
He.
Onu da çok oynuyor, seviyor.
Ondan oynuyor devamlı.
He, bu kontak işini çok seviyor.
Ne oldu babacan? Niye hiç seslenmiyor?
Acıktım ya.
Cansu diyor ki babama diyor acı biber yapıyorum diyor.
Acıktın mı?
Yerse 100 TL diyor.
Ne diyor?
<laughs> Babama acı, acı diyor biber yapıyorum diyor. Yerse 100 TL diyor.
Bana gündüz değil mi ben?
He.
Yiyecek mi baba acı be?
Ha.
Benimkini ayrı yap. Ben o şeyi patlıcanla yemedim hiç.
Ne yapacağız?
Biberi mi ayrı yiyeceksin?
Hmm.
Zaten yakmıyor biber baba.
Biber duruyor.
Yiyemezdik ya değil.
Patlıcan güzel baba.
3 tane yaptım yoksa zehirler.
Patlıcanı yiyen bir daha yer babacan.
Patlıcan yememiş ki.
Çok güzelmiş.
İyi iyi. Şey sandıydım ben, böyle inceydi ya. İyi olmaz sandıydım, iyice az oldu.
Koy patlıcanı gibi aynı.
Ben de şöyle yumuşak etli gibi ya.
Hı?
Kim o?
Atilla abisinin Atilla.
Atilla.
Ati. Kiminmiş o kontak? Ati.
Ati diyor bak hele.
Ati gelmiş mi bize?
Ben amca dediriyorum, annem dayı dediriyor, hepimiz bir şey diyor.
Oturuyor mu evde?
Arabasında gördün mü Ati'nin? Araba he, arabası da var. Sana da kontak vermiş.
Gelmiş mi Atilla amca?
Kontak he. Koy cebine, bir cebine koy.
Ömer. Atilla amcan gelmiş mi buraya?
Bir yana koyma, kendi cebine koy. Ben değil o.
Arkadaşlar Ömer'in cebinde 5 lirası olsun, Hasan cebine sokar.
<laughs> Bana getiriyor baksana, ben istemem dedikçe.
Babasına harçlık. Tam tersi olması gerekirken biz de tam tersi işte.
Hayırlı evlat olacak inşallah.
İnşallah.
İnşallah he. Saçların da çıkmaya başlıyorlar Ömer.
Biz de bugün gitmedik arkadaşlar. Burada akşam yok.
<laughs> Saçların geliyor Ömer geri.
He, iyi oldu.
Epeydir gelmiyorduk. İbrahim'e de tatil gibi.
Saçın geliyor.
O niye gitmedi ben soracaktım, unuttum.
Onun akşam bir boğaz ağrıyordu. Şişidi her tarafı.
Kesim saçı.
Antibiyotik neyim yaptım ona?
Kestik oğlum yeter.
He he.
Onda onu içince ayaklandı. Hinci de ben gelsem buraya saat 3'te zaten gidemem eve.
He canım olsun, iyi etti.
Aklımda onda kalacak.
Zaten hastaymış ya, canım istemez ki öyle.
He, öğretmene mesaj yazdım. İbrahim çok hasta. Esnaf akşam pek ateşliydi.
Arkadaşlar ablam akşam İbrahim Efe'ye şey yapıyormuşmuş.
Cansu.
Antibiyotik. Anlat hele abla.
Dolapta ağzımızına
Sıcak suyla.
He Cansu.
boğazımızda yesinler değil mi?
Tamam.
Ne?
Çaydanlığın altından ışık bardağa su koydum kardeşim soğusun da dedim, antibiyotiğin içine kattım toz antibiyotiği de. Onda şöyle ipuşun şişinin yanına koydurdum. Serkan da soğuk su diyor bir içer. Yandı vallahi.
Ciğerleri yanıyor.
<laughs>
Beni yaktın dedi.
Cansu.
Allah Allah.
Ben duyuyorum Cansu. O ağzında
Duyuyor. Anne
Hasan acayip
kondurmuş.
duydum he.
kötü bir şeydi. O an gitmek istedim evden. Kaçamadım maalesef. <laughs> Vallahi Allah kimseye vermesin arkadaşlar.
Amin.
Boğazımın deliğini yandı dedi.
Hadi kaynar suysa bir de o var.
Ama elini alınca bir bakma da.
Kaynar su çaydanlığın altında.
İyi elini anca bilmemiş mi?
Ne bileyim ben. Nasıl da dikmesine dikmiş.
Almış, ne kadar susamış demek ki.
Çay bile içince kadar yanıyor insan.
Almış hemen yutmuş ya.
He. Cansu esnaf çay bile üstüne dökünce şey sıcak su da iyice sıcak.
He.
Vallahi öyle bir an atlattık akşam. Allah düşmanlara vermesin. Boşanma sebebimiz.
Amin.
Arkadaşlar yarın bu videomuzun devamına büyük ihtimal Alihan gelecek, şey yapacak.
Aldın mı anahtarı?
Kümes yapacağız, güvercinlik.
Arkadaşlar bu video 3-4 gün sonra izlenir.
<laughs>
Hasan kardeşim 3 gün biriktiriyormuş, ondan sonra bir video.
Tasarrufla da böyle olur işte.
Bir video yapıyorum arkadaşlar size.
Arkadaşlar yarın inşallah güzel bir güvercinlik şey yap.
Nereye yapıyor hayatım?
Ha?
Nereye yapıyor?
Şu koşu var ya, oraya yapacağım. Hayatın koşusu yo yo bu tarafına.
Evin arkaya. Ahırın önüne.
Onu bir dinle, onu bir dinle.
Koşu var ya, ot yolduğumuz yer oraya.
Lambalı neyle olacak arkadaşlar?
Kapının önüne. Kapının önüne.
Kapının önünde değil, köşe var ya, garaj tarafının köşesi, oraya yapacağım. İçine lamba falan da çekeceğim arkadaşlar. Güzel, güzel bir şey olacak.
Ay.
Evet. Lambasını çekeceğim arkadaşlar. Demir kapı falan yapacağım. Önüne tel yapacağım. Gezi alanlar olacak. Çok güzel gözüküyor.
Aynen.
Yarınki videomuzda inşallah bunun devamına mı gelir artık, bir gün sonra mı gelir bakalım ona da.
Türlü türlü işler işte.
Ama güzel şeyler alacağım.
Önce bağımız bahçemiz bir paklayalım da. Şimdi hemen kendi aklın geldiğine gidiyor nasıl o? Bağımız bahçemiz hep duruyor.
Orayı ben aynen alakası yok. Ben orayı başlayayım da orayı boşken yapayım. Salı günü de bir tane ben kafama bir şey koyayım.
Cansu daha öğrenemedim mi Hasan yaparım dediyse yaparım.
Yapar aşkım da böyle devamı gelse aklı.
Ben de abla küçüklükten belli.
Hasan'ın bu huyu çok kötü. Hepimizde bu şey var herhalde. Anam vallahi yaparım dedim yapıyor.
Küçüklükten belli bende şey var arkadaşlar. Çok güvercin şey yedi. Porsuk yedi. Mal gelen gistirik. Sizin oralarda nedirler bilmiyorum.
Ben anlatayım arkadaşlar size Hasan nasıl bir karakterde olduğunu.
Bor.
Bu bir hevesidir, getirir, ondan sonra hiç bakmaz.
Film çevirmeyin bak bana.
İlk başta var ya şöyle Hasan'ı görünce dersiniz ki Allah'ım bunu eşlik edelim her şeyi alalım.
Ama çok çağırın. Gel kalan herif şey kumesten değil de lambayı yakacağım oraya.
Erkek ya amin Allah'ım amin.
O yavrular çıkacak orada sen.
Hasan'cığım köpekleri getiriyorsun.
Şebap güvercin getireyim.
Heves heves koşaraktan şebap getirmesen kebap getir.
Şebap alacağım. <laughs>
Şebap neymiş kardeşim?
<laughs> Hepsi aynı.
Göğüsler sarı oluyor böyle.
Şebap neymiş lan?
Ne bileyim?
Boz rengi paralı güvercin yani. Para diyor. Parayla alacağım.
La havle.
Parayla da değerlendireceğim arkadaşlar. Hani iyi bir şey yapacağım. Yapmışken.
Sen parayla alın, senden de bedava alır gider kardeşim.
Yok öyle bedava yok. Bedava bana da veren dolu da ben öyle güvercin getirmeyeceğim. Yoksa öyle dolu getiririm.
Hadi bak.
Dayı bunu nereden aldın ya? Sazda takılıyor buna herhalde.
Saz mı takılıyor?
Ne? Şey oğlum o.
Bunu inek yer mi Cansu?
Müzik kutusu ses bombası.
Yok bacım yemez.
He.
Merhaba.
Şey,
Şunları da tabağa koyalım.
Siz nereden geliyorsunuz Ahmet?
jack girişi değil mi şurası?
Bakalım. Onlar markete gittilerdi.
Ne aldınız bana?
Soda içtik.
Bana bir şey almadınız mı?
20 lira.
Çocuk
<laughs> 20
Dur yakınlaş.
sordu gitti giderken.
lira varmış.
20 lira vardı, 21 lira tuttu, 20 liraya düşürdü.
Allah cezanızı kaldır ha.
Para götürmem. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Rahmet, sodanın altını girivereydi.
Kardeşimin kanalına hoş geldiniz.
<laughs>
Tabanın değil mi?
İlkay bacım da bugün burada arkadaşlar.
Şişesini kapağını eskiden verirdik.
Bizde kalacaklar.
Yok Hasan abi bedava da vereceğim bize ne olacak?
Hasan abi adam kral ya. Öyle ol.
Bugün neşeyle geçiyor bizim için. Hep beraberiz ya.
Evet. He.
Güzel geçiyor.
Annem doğrulmaya başladı.
O zaman şimdi innenin etkisi oldu mu?
Evet, biraz yavaş yavaş. He inşallah biraz biraz oluyor.
İyi bari inşallah.
Kardeşimiz sağ olsun. İyi günümüzde yanımızda, kötü yanımızda da.
Acil servis gibi yetiştirdim.
Aynen.
İtfaiye gibi <laughs> ambulans mı oluyordu kardeşim?
İtfaiye, ambulanslı itfaiye ne ya?
Ambulans. <laughs> İtfaiye ev işidir bacım.
He, ambulans gibi gittik.
Boştu, sırada vardı. Ablam da daha burayı bilmiyorum. İnmon abla diyorum. Gulaja şeye gitmeyecek mi diyor.
Ben Gülen zannediyorum.
Oraya alıştı, oraya götürdüm ya bir ara oraya götürdüm de.
He, aynen. İyi oldu. 5 dakikada gittik geldik.
Burada daha şimdi bir de açık değil. Akşam olsa mesela bura kapalı, akşam gündüz orada açık olduğundan buradan hallettik yani Gulaj'a.
Evet. İyi oldu vallahi, sağ olasın.
Orada gitsen aynı inneyi yaz verecek bu da.
He, aynen.
Onun için hiç
6 gün iğne vurulmam lazımmış.
Can soğan çatal verelim.
ama oranın bir etkisi akşam olduğunda mesela orada inneyi kendileri şey vuruyorlar.
Şunu soğanı yapalım mı Hasan ayranda? Yoksa böyle mi olsun?
Vuruyorlar.
Burada da eczaneden aldırıp gelip şey yaptı.
Bence Hasan ayran bir tabak.
Bu o şeysi oldu.
Kalanına soğan yapalım.
Aynen bence de vallahi.
İşte diyor ki böyle.
He.
Ne?
Ömer'e bak yine kontak getirmiş, yine koyuyor.
Hasan'a şuna bir tabak ayırıyor. Kendimizinkini soğanlı yapıyor.
Şuradan
Hadi bakalım.
Aynen, o zaman da olmaz.
Evet arkadaşlar, dürüm işler tamam şöyle.
İyi o zaman da.
Yengemgil de geldiler beraber. <laughs> Ömer'e bak yine nasıl el sallar. Benim dürüm de arkadaşlar ayağına hem düşse yarar.
Kırar ayağı.
Kırar. <laughs> Şöyle.
Buyurun Hasan Bey.
Ayhan sana patlıcan şey dürümü mü yapayım?
Bir bak, bir yorulma bir yerim kolunda <laughs> tartıp durma dur.
Ayhan ellerine.
<laughs> Maşallah.
Bu. Hasan iki tane daha öyle olsa senin kadar var la.
Helal.
Alttan da ben tutayım mı dayı?
Vallahi. Tut da düşmesin yerim.
Ha.
<laughs>
Otur da sana annen koyar.
İyi mi tuzu?
Hadi gel yüksel, karnını doğru.
Yok mu? Getir ıcık atalım bacım.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Bari yavaş otur diyeceğim ben.
Değerli dostlar, ahırın şu köşesine doğru yapacağım. Fazla şuraya çıkmayacağım çünkü motorla falan dönerken sorun falan olmasın diye. Biraz içeri doğru yapacağım. Şuradan da girerken sıkıntı olmasın diye fazla da şey yapmayacağım. Geniş yapmayacağım yani. 1,5'a 2 falan yapacağım. Aşırı çok olmayacak. Böyle güzel güvercinlerden 8-10 tane olacak. Fazla aşırı çok yapmayacağım yani. Şuraya altını tesviye yapacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle şurayı düzenleyeceğim. Ardından pirket falan getireceğim buraya. Burada da kırık falan pirketler var. Onları da kullanırım. İsraf olmaz. Ben de buraya kullanırım. Bir başlayayım bakalım arkadaşlar. Bismillah. Evet değerli dostlar, iyi başlamıştım ama yağmur başladı. Bereket yağıyor. Ufak tefek atıştırıyor bakalım. Çok yağarsa bizim harç <laughs> israf olur. Bir çimontu yaptım arkadaşlar. 3'te 3-4 arabada kum kat dedim. Öyle güvercinlik bir fazla şey yapmadım. Yağlı yapmadım. Şimdi arkadaşlar yağmur durursa devam edeceğim. Birinci sırayı çekmeye başladım. Ama yağmur yağınca böyle şeyin altına kaçtım. Çatının altına, ahıra. Görüyorsun, sesi dinleyin arkadaşlar. Adama huzur veriyor bu ses. Can kız. Ne vurdun kızım? Bunlar da 2-3 gibi çıkarıyorum arkadaşlar. 5-6'ya kadar, 7'ye kadar, 6.30'a kadar falan yayıyorum. Getirip ondan sonra sağ yok. Bugün nasıl olsa yine çıkartırım bunları. Yağmur çok yağmazsa. Evet dostlar. Şöyle örmeye başladım.
Öbür tarafa bir sıra dolandım şöyle. Fazla büyük yapmadım arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Bunda bayağı güvercin olur içinde. Raflarını da yapacağım. İçi bittikten sonra lambasını da ahırın oradan çekeceğim. Ahırın orada elektrik var. Oradan bura lamba da çekeceğim. Önüne tel falan yapacağım şu ön tarafa doğru. Demirin olduğu yere doğru. Orada gezi alanlar olacak. Telden çıkmayacaklar yani güvercinler kedi falan yemesin diye. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. İp mip çekmedim arkadaşlar. Öyle terazinin ne uğraşmadım. Bir tane aldım sadece başlarken bir. Şimdi de normal kafama göre çekiyorum kümes diye. İnşallah sonunda yatıp ne etmez. <laughs> Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Pencerede koydum bu tarafa. Şöyle. İyice az oldu arkadaşlar. Kenarlarına şimdi şey yapıyorum şöyle. Beton atacağım kenarlarına. Su girmesin. Porsuk değişmesin diye. İçi de iyi oldu arkadaşlar. Yeter bu kadarlık. Kenarlara şöyle kat kat yuva yer yapacağım. Bir de şu köşeye şuralara yaparım. İyice az olur. 5-10 tane güvercin olsa güzelinden iyisinden yeterli. Bura kapısını da şöyle koydum. Kapı almaya dedim arkadaşlar. Böyle çıkma kapı takım dedim. O da bulamadım. Şöyle uzunlamalana yer yaptım. Kendim buraya göre kapı yapacağım arkadaşlar. İkinci el bulamadım yani çıkma. Sıfırdan profilden kesip elimde olandan birazcık da satın alacağım. Güzel bir de kapı yapacağım. Üstünde arkadaşlar örtü var. Nail Usta'nın orada geçen şeyi aldıydık. Ondan bir de şu saclarla kapatacağım. Kenarlarını da iyice kapatacağım. Porsuk morsuk girmesin diye. Durum böyle dostlar.